Kız Asiye nasılsın?
Ay! Ödümü topardınız be! İnsan delirken haber verin!
Nasılsın dedim.
İyidir.
Şu benim etekliği ne zaman biçeceksin?
Ne zaman istersen Hikmet abla, bugünlerde rahatım.
Bir kilo pirinç versene.
Biz de Hikmet ablayla şeyi konuşuyorduk.
Neyi?
Kemal'le Sultan'ı.
Ne olmuş Kemal'le Sultan'a?
Hiç canım, ne olacak? Güya Kemal, Sultan'ı isteyecekmiş.
İsteyecek miymiş? Olamaz!
Olamaz!
Vay namussuz!
Evet, namus tut!
Görür o!
Şu pirinci versene.
Pirinç mirinç yok! Tamam bitti! Dükkan kapanıyor. Tatile girdik.
Canım şu bizim pirinçleri verip öyle tatile girseniz.
Olmaz! Bekleyemem! İsteyecek bize! Hadi desene! Tıkı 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 tıkı! Hadi tıkı!
Kemal abi.
Ha, ne var?
Seninki seni istiyor.
Hangisi?
Asiye.
Boş ver, atlat yok de.
Rezalet çıkmasını istemiyorsa gelsin dedi.
Ne? Rezalet mi? Ben mi isteyecekmişim sultanı?
İnkar etme, bakkalda duydum.
Yalan! Vallahi yalan, billahi yalan! Uyan kızım! Karının gözü var bende. Belli. Yüz vermiyorum diye ne yapacağını şaşırdı.
Hadi oradan! Minibüsünü almışsın ama sinema gecesi.
Yavrucuğum, karı doğuruyordu. Gelme diyemezdim ki. Demek böyle şeyler uyduruyor. Dedikoducu karı. Gidip döveyim şunu.
Aman aman boş ver, kendini bir şey sanır sonra.
Yok yok, döveyim.
Dövme!
Peki, dövmeyeyim. Sen nasıl istersen.
Yapma! Yapma ulan! Yapma diyorum, burada olmaz!
Olur olur.
Olmaz!
Olur kızım, her yerde olur.
Vay canına! Amma da kuvvetli!
Bugüne kadar niye bekledin oğlum?
Bilmem, cesaret edemedim galiba. Ama artık burama geldi. Yap şu işi, evlendir bizi.
Bak ama Kemal de istedi onu, haberin olsun.
Olsun, daha iyi. Kim elini çabuk tutarsa o kazanır. Hadi ne olursun, ben ütüyü taparım.
Aa, aa, iki ayağımı pabuca sokmasana canım. Önce kızın bir haberi olsun. Yangından mal mı kaçırıyorsun?
Efendim!
Efendim ne var?
Koş, Necmi abla doğru!
Aa, aa!
Püh! Sırası mı şimdi doğumum be?
Duydum duydum, geliyorum.
Bana bak, önce iste, sonra doğurtursun ha?
Aa, varma üstüme. Söyleyeceğim dedim ya. Önce şu Necmiye karısını bir doğurtayım. Geliyorum.
Peki, peki, kızma, peki, kızma!
Sultan!
Sultan!
Dur koşma, şimdi çatlayacaksın.
Ay dur! Ay! Kız gel! Seni bakkal Bahtiyar da istiyor.
Aa!
Ya! Vallahi kız, gördün mü? Kıymetin birden arttı.
Ee, ne olacak şimdi?
Fena mı? Talipler bir iki oldu. Allah arttırsın.
Aman Hatice teyze!
Ay! Ne oluyor be?
Seni ırz düşmanı ahlaksız!
Dur Kemal, dur! Ne bağırıyorsun?
Eşşoğlu eşek!
Canım ne yaptım ben sana?
Adi herif, sen nasıl istersin sultanı ha?
Niye? Benim evlenmem yasak mı?
Sultanla yasak!
Niyeymiş?
Çünkü, çünkü ben isteyeceğim onu!
<laughs> Daha istemedin ki.
Niyetliyim ulan, yetmez mi? Hem ben senin gibi herifleri iyi tanırım. İsteyeceğim deyip elin namuslu kadınlarını aldatırsınız. Evleneceğim deyip kandırırsınız.
Benim niyetim ciddi.
Bana bak sümsük herif! Eğer seni sultanın evinin civarında görürsem gözlerini oyar, ayaklarını kırarım. Ulan dilini keserim senin, tamam mı?
Tamam.
Heh! Ulan!
Aha.
Ayrıca sultanla alışveriş etmeni de yasakladım, anlaşıldı mı?
Bundan da buyulmaz mısınız?
Hı. Eyvallah.
Oğlum çekiştirme. Hiç böyle kız istenir mi canım?
İstenir, dayanamayacağım artık.
Senin anan baban yok mu?
Anam öldü, babam hasta. Hadi be, ne olur Allah aşkına iste işte.
Ne var? Ne oluyor?
Seni istemeye geldik.
Aa, istemeye mi?
Ay! <laughs> Evet öyle.
E, sırası mı şimdi?
Sırası sırası, bu iş bitmeli artık, hem de bugün.
Dur, girme içeri.
Hoş bulduk.
Aa, ee, ne olacak şimdi?
Bilmem. Bu deli seni istemeden gitmez. Ateşi başına vurmuş ya.
Bak şu başıma gelenlere!
<laughs>
Koş Nuri abiye haber ver, benim tarafım olsun bari.
Olur, olur.
Peki niye babası istemeye gelmemiş?
Hastaymış, hasta! Aa, bu ne ayol? Kavanoz! <laughs> Ee, burada hiçbirimiz yabancı değiliz. Bu işi hemen bitirelim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Kemal'i, kızınız Sultan'ı istiyoruz.
Vallahi asil kararı verecek olan sultandır.
Peki.
Tamam, oldu bu iş.
Allah mesut etsin.
Hayırlısı olsun da!
Hayırlı olsun.
Ya.
Kızım koş çatır nüfus kağıdını.
Peki Nur abi.
Ne olacak nüfus kağıdı?
Nikah kıymak için. Herhalde düşünüyorsun nikahı.
Aa, düşünmez olur muyum? <laughs>
Gel Şerife.
Tabii düşünüyorum. Zaten gece gündüz başka hiçbir şey düşünmüyorum. Nikah tabii.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ee, hadi hayırlısı bakalım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Eh artık biz gidelim. Allah tamamını erdirsin. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Nikahta keramet vardır demişler.
Güle güle.
Güle güle.
Sen gitmiyor musun?
Niye? Artık ben burada kalırım.
Olmaz. Nikahsız bu eve adımını atamazsın.
Canım nasıl olsa evleneceğiz. Nüfus kağıdını verdin ya.
Olmaz dedim, dışarı.
Yahu bunda ne kötülük var?
Çık!
Hay Allah. Ee, hiç olmazsa bir kere öpeyim.
Olmaz! Bak kafama attırma beni.
Yarından itibaren muamelelere başlıyoruz.
Peki.
Ha, şimdi girebilir miyim?
Olmaz!